Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimizde iki bin yirmi yılı dış ticaret verileriyle devam ediyoruz ki yeni açıklanan bir, e, durum şu an bahsettiğimiz bu konu. Evet, Türkiye'nin dış ticaret rakamlarına baktığımızda iki bin yirmide bir önceki yıla göre yüzde altı nokta üçlük bir azalma söz konusu ihracatta. İthalatta ise yüzde dört nokta üçlük bir artış söz konusu. İhracatın ithalatı karşılama oranına baktığımızda iki bin on dokuz yılında yüzde seksen altı iken iki bin yirmi yılında yüzde yetmiş yedi nokta ikiye gerilediğini görüyoruz. A B'ye yapılan ihracatta ise iki bin yirmi yılında bir önceki yıla göre yüzde sekiz nokta sekiz bir azalma söz konusu. Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ülke arasında birinci olarak Almanya gelmekte. Bunu İngiltere, A B D, Irak ve İtalya takip etmekte. En fazla ithalat yapan ülkeler arasında Çin birinci sırada gelmekte. Almanya, Rusya, A B D ve İtalya bunları izlemektedir. Evet arkadaşlar, bir güncel veriyi paylaştık. Güncel veriler açıklandıkça sizinle paylaşmaya devam ediyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.